Herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft'ın oynanış videosuyla karşınızdayız.
<laughs> Abi kaç. <laughs>
Yanımda Bılbıl TV'den Sarp var. Sarp'cığım biraz hızlı girdik bu sefer oyuna.
Aynen abi, çünkü bir aksilik yaşadık, İnşallah bir daha. Abi ne oldu demin ya, neyse.
Abi ses gitti Skype'tan, ses uçtu.
Abi neyse, tamam, takip ediyorsun değil mi?
<laughs> Sarp bu sefer hepsini taklaya getireceğiz değil mi? Uber Noob'lar Uber Pro'lara karşı.
Aynen. Aynen abi. Bak hiç bekleme. Hop lan ne oldu? Abi dur. Abi biz Levin adamıyız biz be.
Abi ne var burada?
Gel.
Abi nereye giriyorsun? Gözünü seveyim. O karşıda chest var.
Aynen. Onu alıp sonra çıkacağız orman. Oo bak işe yarayan şeyler çıktı.
Ne çıktı abi?
Sonra ormana doğru kaçacağız, tamam mı?
Aynen gel abicim, fazla takılmayalım buralarda. Yürü.
Aynen abi.
Oğlum millet bak buraya ondan sonra saldıracak.
Abi dur, belki sandık falan vardır.
Taklaya geleceğiz.
Dur bir bakalım. Aa var.
Ben de şuraya bakayım ya.
Sen de zıt tarafa git abi. Uf abi bir adam geliyor ama.
Ha, burada mı? Oğlum biz burada çok fazla bak zaman kaybediyoruz. Taklacı.
Aynen. Sumo var.
Ne aldın şimdi, ne var abicim? Ulan her şeyi giyindin üstüne, bize bir şey yok burada tabii.
Abi çık çık, neredesin?
Arkandayım abi.
Hadi abi çık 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 çık, çabuk kaçmamız lazım.
Çık çık güzel tabii yani kendin kaptın chestleri.
Abi dur.
Biz burada böyle bal kabağı gibi geziniyoruz abi.
<laughs> Abi kaçalım da dur.
O dediğin bal kabağı, koy tabağı ye sabağı.
Abi dur dur. Bir kaçalım da gözünü seveyim.
E tabii kaçalım abi. Zaten kaçmam gerekiyor benim bu haldeyken. Ulan taklacı.
Aha bak sandık.
Ben taklacı. Buldun mu abi?
Berbat şeyler çıkıyor. Dalga geçiyor oyun bizde şu an.
Abi gel kaçalım kaçalım yürü.
Takip ediyorsun değil mi abi? Evet.
Bak ondan sonra burada herifler beni bitirecekler yemin ediyorum.
Abi cidden.
Zaten Uber Nubus.
Abi vallahi ya. Aha.
Sarp neredesin abi sen?
Abi gel.
Benim bir şeyler bulmam lazım. At abi.
Gel abi al.
At gözünü seveyim at. Nereye atıyorsun ya?
Al bunu da al.
Taklici.
Ayakkabını da giy.
Tamam. Kılıç falan yok mu?
Yok abi daha onları bulamadım. Sana biraz dandik eşyalar verdim ama idare et abi.
Terbiyesiz Sarp. Küstah Sarp.
Küstah sab. Taklici sab.
Hop. Ulan ben seni başkası <laughs> zannettim Sarp.
Yok yok abi gel. Takiptesin değil mi?
Abi aynen aynen takipteyim, bir şeyler bulmamız lazım.
Buradaki tüm sandıkları alıp
Yalnız bunun haritası da güzelmiş ha.
abi güzel güzel. Açık alan işte.
Orman falan aynen ya.
Of laga bak. Destur lag. Hah abi gel seninle en tepeye çıkacağız. Orada garanti güzel bir sandık olacak. Hazır mısın bu?
Şöyle aşağı doğru bir bakalım. Bu sefer abicim arenaya kalacağız seninle Sarp. İçime öyle dur.
Aynen. Evet de bok gibi eşyalarla kalmanın bir anlamı olmaz abi.
Aynen.
Ha yok, Hunger Games'te öyle şey mi alınmıyor. Evet abi şimdi. Şuradan sorti, şuradan sorti. Hadi abi çıkmamız lazım. Tepede çünkü garanti var bir şeyler.
O bir dakika lan, burada bir şey buldum ben. Dur. Evet kılıç.
Kılıç mı var?
Aynen. <laughs> Sarp'cığım.
Abi dur, buradan çıkılmıyor, oradan çıkacağız.
Olaya girdik kardeşim.
O en tepeye çıkmamız şart.
Bu arada bu ne ya? Böyle büyü gibi bir şey attım ben buraya.
Abi senin altın kılıcın var da yukarı çık.
Ne olduğunu çözemedim abi. Ulan işe yarayan bir şey mi attık oğlum aşağı?
Abi boş ver artık yani.
<laughs> Neyse hadi.
Dur. Nasıl çıkacağız yani tepeye?
En tepeye çıkamıyorsun galiba ya.
Vallahi boşuna mı zaman kaybediyoruz?
Aynen, bence boşuna zaman kaybediyoruz. Gel abicim, gel gel gel.
Abi yok çıkılıyordur ya.
Gel abicim gel, boş ver gel.
Yoksa yapmazlar gözünü seveyim. Neyse tamam iniyor.
Sarp'cığım gel kardeşim, biz bir olaya girelim. Bak buralarda.
Tamam bekle abi dur bak çok uzaksın şu an.
Neredesin? Gel abi.
Yemeğimiz falan yok ya. Biz öleceğiz ya. Ulan. Hiç sandık açamadık.
Buluruz buluruz abicim gel.
Hiç sandık açamadık ya abi. Hep boktan şeyler çıktı yani.
Buralarda bir şey yok gel. Hiçbir şey yok gel. Şuraya bir girelim. Oğlum taklaya geleceğiz.
Aa.
Bak böyle var ya bal kabağı. Oğlum bu ne lan?
Oha, o abi kaç. Abi kaç.
<laughs> Abi adam ölmüş burada, kaptım.
Abi bana kaç.
Kaptım, kaçıyorum.
Kaç.
Kaçıyorum abi. Kaçıyorum.
Kaç.
Taklacıyı.
Kaç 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 kaç.
Abi ne iş?
Hiç arkana bile bakma.
Aynen abi. Ama yalnız bir şeyler buldum ben Sarp.
Gelmiyorlar. Tamam abi. Şu ormanın derinliklerine kaçacağız gel.
Sarp. Ganimete konduk abi. Şunu hemen ben bir takayım.
Tamam abi. Beni görüyorsun değil mi?
Abi ne iş? Şunu da
Karşına gel.
Neredesin?
Karşıdayım bak. Gördün mü?
Abi ne iş? Nereye kaçtın sen? Gözünü seveyim. Ormana mı girdin?
Aynen aynen ormana. Yok yok ormana değil. Bir dakika. Gör beni abi. Ağacın üstündeyim. Şşt. Hop. Abi sen şeye gittin herhalde. Hop.
Nereye gittim abi?
Ormandan çık abi. Yani o durduğun yere geç. Oradan göreceğim beni. O adam öldüm ben.
<laughs> Öldün mü?
Ya Allah cezanı vermesin ya.
Gel. <laughs> Gelmeyeceğim abi oraya ben.
Abi gelme zaten. Ulan.
Taklaya geldin değil mi?
Abi ha, seni izliyorum ha.
Oğlum bu sefer bak ben var ya arena yakalayacağım. Milleti taklaya getireceğim Sarp.
Haydi abi yanındayım. O taraflara çok gitmeni tavsiye etmem de.
Oğlum, abi ne iş?
Abi domuzu al.
Dur. Aynen alacağım tabii abi. Kaçar mı?
Yanındayım abi. Ruhum seninle abi.
Ya bu pişmemiş abicim. Biz bunu yiyebilecek miyiz?
Ya abi ya bir şey olmaz. Abi ruhum seninle, şu yukarıdaki chestleri açmayı dene bir bakayım. Taklaya gelme ama.
Evet abi.
Abi bak yukarıda chest var.
Hop zehirlendik abi. Çok güzel.
Valla.
Harika oldu.
Suya atlaman lazım. Abi sana chest yerleri söyleyeyim mi?
Zehirlendik abi. Oğlum bir dakika. Nerede?
Şimdi gel abi dümdüz. Bir dakika neredesin sen ya? Ne tarafa kaçtın abi?
Burada bir nane yok.
Oha lag oluyor. Neredesin abi?
Oo ne iş lan? Burası nereye gidiyor Sarp?
Abi 4 kişi kaldı ha.
Hop!
Abi ben bir yere indim.
Abi taklaya geldin ya.
Nasıl taklaya geldim lan?
Ha, tuzak abi.
Hop!
Aha. Oo, tuzağa düştü.
Oğlum!
Tuzağa düştü.
Tuzağa düştüm.
Tuzağa düştü.
Taklaya geleceğim.
Taklaya gel.
Taklaya geleceğim oğlum.
Taklaya.
Taklaya geleceğim.
<laughs>
Allah senin cezanı vermesin.
Abi öyle bilmediğin yerde atlarsan öyle lav seni kapar abi. Ben sana ne dedim ilk bölümde?
Sesin çok az geliyor Sarp.
Ha abi ben sana ne dedim ilk bölümde? Oyunda tuzaklar var dedim abi. Sen niye böyle her yere atlıyorsun abi?
Taklaya geldim Sarp.
Taklaya geldin değil mi?
Hadi gel bir bölüm daha çevirelim.
Bir bölüm daha mı çevirelim?
Aynen.
O zaman abi bölüme girdikten sonra videomuzu devam ettirelim.
Aynen aynen öyle yapalım. Evet arkadaşlar bir bölüm daha yapacağız. Hadi bakalım. <laughs> Arkadaşlar tekrar olaya gireceğiz Sarp'cığım. Az önce çok pis tuzağa düştüm.
Evet abi şimdi
Hayatımın fail oldu kardeşim.
abi şu an şehir yanıyor ve şu an benim baktığım yerden gideceğiz abi, tamam mı?
Aynen oradan kaçalım abi. Biz orta yere zaten girersek burada 5 saniye ayakta kalamayız.
Oradan kaçalım. Aynen.
Videoda 10 saniye olur yani. 5 saniyede kapanış yaparız.
Aynen. Şu an <laughs> burada oynamıştık biliyorsun geçen bölümde.
<laughs> Aynen abi.
Bu haritada daha çok hayatta kalıyoruz. Bakalım abi sen hemen...
Ya gerçi haritalar da random bir şekilde geliyor ya. Başka harita yok mu? Vardır değil mi illa ki?
Var abi, vardır.
Var. Abi 5, 4, 3, 2, 1.
Abi gel.
Takla başlasın kardeşim.
Abi gel.
Geliyorum. Geliyorum Sarp, peşindeyim. Oğlum senin peşinde de var ya 50 tane adam var ha.
Yemin et. Aa, yanıyorum ben.
Yanında biri. Hop la oğlum zıplayarak geçtiniz oradan, o yüzden. Ben şu taklacıyı bir indireceğim. Şu taklacıyı indireceğim. Taklacı, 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 taklacı. Gel buraya. Oğlum ne iş lan? Oğlum ben de taklaya geliyorum. Dur, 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 dur. Abi ne iş?
Dur şu herif ölsün. Yok abi ölme. Neredesin?
Sarp kaçtım ben aşağı. Gel gel.
Geliyorum geliyorum, gördüm seni.
Merdivenlerden aşağı in.
Aldın mı sandığı?
Abi bir şey almadım ben. O iki tane sandık var. Çok güzel.
Abi pişmiş tavuğu bıraktım. Neredesin?
Abi gel.
Neredesin abi?
Şu araya girdim ben ya. Dur bakayım, bekle be. Yola çıkayım. Bu arada ben şunları bir olaya gireyim abi. Evet tamam.
İki tane kılıç buldum abi. Neredesin?
Abi altın mı taş mı?
Şey ya, tahta abi.
Bende altın var. Lan oğlum, lan oğlum taklacı geliyor. Geliyor. Sarp sana birini getirdim bak.
Yok abi kimse arkanda.
Var abi var.
Yok abi.
Senin çanklar düşük galiba, görmüyorsun.
Ha tamam gel. Gel gel alırız bunu.
Geliyor abi geliyor. Nasıl alacaksın onu?
Abi ikimizde de kılıcımız var.
Gel bakayım gel. Taklacı.
Abi dur, laglı ama ya abi.
Taklacı. Taklacı. Gel oğlum.
İndir indir gel. Vur.
Gel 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 gel.
Nasıl kaçıyor bak.
Aa yemek attı lan, bana yemek atıyor, dur. Taklacı yemek atıyor oğlum, vurma vurma.
Abi.
Abi tamam. Kaç.
Vurma. Tamam vurmuyoruz lan, vurmuyoruz.
Tamam gemiyi al kaç. <laughs>
Oğlum bak vurmuyoruz. Taklacı vurmuyoruz lan. Vurmuyoruz oğlum.
Tamam vur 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 vur.
O abi yapıştır.
Abi yapıştır.
Yapıştır.
Sakın ölmeyelim.
Abi yapıştır.
Of taklaya geldi.
Aynen. Hop tak diye geldi. Ama adam bize yemek atmıştı biliyor musun?
Abi biz ya abi bu Hunger Games.
Ama biz taklaya getirdik. Artık kimseye acıma yok kardeşim.
Aynen. Biz Hunger Games oynuyoruz abi.
Abi Rambo ne diyordu?
Ne diyor?
Acı yok. Aynen. Acı yok abi. Hadi bakalım.
Aynen abi. Ben çankı biraz arttırdım ya.
Yapıştır.
Uzaktaki adamı görmüyorum.
Abi hadi gel.
Neredesin abi? Heh tamam gel abi şimdi. Takipte misin abi bak.
Aynen takipteyim kardeşim.
Gel abi. Hop lan çıkmaz sokak. Aa dur.
Abi ne iş?
Abi gel gel. Gel çok güzel.
Oğlum bu sefer kalacağız. Bu sefer var ya kralını affetmem yemin ediyorum.
Aha TNT var. Balta var. Abi ayakkabın var mı?
Acı yok abi. Yok. At abi.
Al abi attım. Şurada. Abi kılıcın var mı altın altın?
Altın kılıcım var abi.
Hayır bana hani.
Yok abi sana yok. Bir tane var bende.
Tamam abi. Aha. Burada yok dandik şeyler.
Ne buldun?
Boş ver.
Ben de bakayım abi.
Bak abi dolar. Aç.
O balta var. Başlık. Evet çok güzel. Şu başlığı ben bir takayım.
Yatak var abi.
Abi az önceki elemanı nasıl tak diye getirdik.
Değil mi? Abi TNT var yanımda.
Ama adam bize yemek atmıştı be kardeşim.
Abi değil mi? Ben de şimdi biraz üzüldüm de. Yemek attı değil mi?
Ama aynen yemek attı abi. Bir balık attı, bir kurabiye attı. Kurabiye mi bu? Pasta mı kurabiye mi neyse.
Herhalde beraber hani üçümüz beraber takılalım mı?
Hani üçümüz beraber Uber Noob'luk yapalım dedi.
Evet.
Ama biz dedik ki bu haritanın en iyi Uber Noob'u biziz.
Aynen.
Hani üçüncü bir Uber Noob iste.
Adam ciddi ciddi yardım mı etti abi?
Aynen abi yemek attı bana. Yani vurmayayım diye. Biz tabii ki.
Ulan abi Hunger Games'te yardım.
Eleman var burada.
Yemin et.
Eleman var burada. Gel gel gel. Beraber gel. Oğlum herif gold. Bir dakika dur dur dur.
Abi gir vur.
Abi taklaya geldim. Geldim.
<laughs> İkimiz de öldü. <laughs> Abi bu nasıl komik bir şey ya.
<laughs>
Abi.
Abi biz şu oyunda hiçbir zaman pro olamayacağız değil mi?
Abi, abi dur karnım ağrıyor kapat videoyu.
Biz hiçbir zaman pro olamayacağız değil mi?
Abi, abi çıkışı yap yeter bugünlük bize bu kadar hunger banger yeter abi.
Ya ne olurdu bir Battlefield performansı şu oyunda.
<laughs>
Hep mi ölmek zorundayız? Yine yeniden ölüyoruz abi.
Abi o önümdeki ölüşü çok komikti.
Hep ölüyoruz biz ölüyoruz.
Gözümden yaş geldi ya. Ulan
Evet abi. Arkadaşlar evet.
10 dakikalık kısa bir video oldu abi.
Yani kısa oluyor. Diyor ki arkadaşlar abi diyor 13 dakika niye çekiyorsunuz? Kısa oluyor. Ulan ölüyoruz işte 13 dakika.
<laughs>
Daha niye kısa olacak? Bu şekilde tadımlık bir şekilde oynamaya çalışıyoruz yani. En fazla oluyor.
Aynen abi.
Evet arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin.